Üç level oldu gene ya.
Aa, bombayı patlattı. Jet geliyor.
Şu an açtım kaydı.
Ben oradan giremem ki.
Amık Jet.
Çocuk bir de konuşuyor ya.
Ay burada Sage varmış. Bıçakla yürüdüm adamın üstüne.
Amık arkadan yedim.
Bakmıyor ya. <clears throat> Nadiren oyuncu gel bakalım sekiz.
Aşağıda biri var.
Neresinde? Gel.
Ön taraf zayıf mı Ahmet?
Evet.
Sen oraya güven al, ben burayı kuruyorum.
Sen bu zamana kadar nasıl yenilmeden geldin anlamadım ki.
Yukarıda.
Böyle sağlam bir adam çıkıp sikmedi sana o yüzden.
Selam. Ay.
Ben tüm lobiyi siktim, deli misin amına?
Aman Allah'ım.
Jet'in canı da az
Ay.
O yirmi istiyor.
zaten.
Çok iyi. Bir de kayıttayız ha.
Ben bu adamı siktim.
Nasıl sikti?
Ta-
Neler oluyor?
Gaza geldim.
kayıttayız. Mükemmel oynadın.
Adamın önüne şey atmışım. Ne deniyor ona?
Nasıl sikti lan?
Ne yapmış?
Bir şey diyeceğim, YouTube kanalına altına yazsana. Şey yapacağım, abone olacağım.
Siktir amına.
Sonra bakacağım aslında.
Direkt Can abi yaz.
Can abi.
Can abi üç bir sekiz yaz.
Bekle.
Öyle yazınca direkt buluyorum. Bulamazsan da Valorant yaz, daha çabuk olur.
Şimdi bulacağım. Buldum.
Görürsün ya, üç yüz dört yüz tane video var.
Buldum buldum buldum.
Ya ananın amına.
Okey.
Aşkım
Çok iyi.
Bunu bunu atarım ama yarın senin için açacağım hemen.
etek giyebilir miyim? Bak etek.
<laughs> Olur.
Abi yayın, yayın, yayın açıyor mu?
Onda, onda benden öğrendim.
Yok ya, yayın açmıyorum ya.
Bak.
Sadece video.
Ha, yayın yayın açardık da Discord kapandı ya. Pek hoşuma gitmiyor şimdi.
Ay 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 ay. Geldiler mi? Nerede bunlar ya?
Ay bismillah.
Ay bismillah.
Çok kötü öldüm.
Orada iki tane adam var.
Allah'ım bismillah. Ah! Ay.
Odun yapıyor bu işi.
Ula adam T en arkaya gelmiş la. Orayı temizlemediniz mi siz?
Hı hı.
Ay şimdi bunlar benim burada olduğumu biliyorlar. Ben ne yapacağım?
Solunda. Solunda.
Oğlum burası yani.
Yok, senin değil, Hürrem'in.
Ay <laughs>
Ay çok kötüydü.
Sağında.
Helal.
ya ne demek ayakta kalan son oyuncu?
Tek orada galiba.
Nasıl sikeyim, kaybediyorum.
Raze şeyde.
Q'ya bas.
Canım yok, canım yok.
Q'ya.
Evet.
Q'ya bas Q'ya.
Neden? Bitti ki küre yok.
Can. Ha.
Ben çekeceğim.
Ne yapmam lazım? Nerede?
Sağındaydı bak o adam ama.
Önce can çekeceksin.
Değil.
Buradadır bence. Bir dakika.
Evet.
<laughs> Ağzıma sıçtım.
Sağındaydı ha.
Bak.
Neyse, sıkıntı yok. Ya ben geriye gittim bilerek.
Hadi ben
Sıkıştım diye adam da ta en arkadan dolanmış bizim base'den ya.
Çok korktum, yemin ederim kalbim ağrıdı.
Abi kanala benim ace'i atsana ya.
Onu ben kayda almadım ki az öncekini.
Tüh.
Bunu alayım dedim.
Ananın amına
Boşa
Aslında
Ay
girerim ya.
gitti.
ben zannettim sen oyunu boydan boya çekiyorsun zannettim.
söylememek lazım kayda aldığımı. Çünkü söyleyince insan şey oluyor böyle.
Orospu ev.
Biraz daha farklı oynuyor ya da oynayamıyor vesaire.
Hadi buradan. Boşa gitmesin hadi.
Ay
Al bakalım.
kesin burada bunlar. Aha. Korkuyorum.
Arkada.
Oh ultim hazır.
Bacım sağında gördün değil mi?
Evet ah. Keşke görmeseydim.
Ben birim seksen.
Vurdum bu sefer onu.
Hı?
Dur ben bakayım.
Helal. Zeynep helal bacım.
Teşekkür ederim.
Kimseyi görmedim galiba. Gelmiş olabilir.
Ay yukarıda.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Slay.
Soldan bakmıştı bana. Yukarıda yani. Pardon yanlış info vermeyeyim.
Jet de o tamam git.
Gitti mi? Jet miydi?
Yürü.
Ben Deadlock gibi görmüştüm ama.
Fazla uzaklaştım.
Ha, tamam Jet'miş, beni Jet vurmuş.
Spike'ı aldım.
Aa, kız sesi.
Aa, A F K yazıyorlar.
Yerinde.
Bence kandırıyorlar bu arada.
Abi olabilir.
Bence de.
Yok yok olabilir, sıfır vurmuş çünkü.
İki kere ölmüş.
Yani şimdi ben de bir vurdum ona bakarsak. Hmm.
A F K'ymış.
Slay.
Okey.
Işınlayıcı hazır.
Bu yarının son turu.
Ultim var. Tamam o zaman ulti kullanabilirim.
Mesela bir A F K, iki tane kill. Fena değil. Şimdi bence taraf değiştirelim. Bir oraya bir buraya yapalım. Kafaları karışsın.
Olur hadi gidelim.
Ben A'ya o zaman ulti atayım.
Olur sen adamların yerini göster.
Şey Yoru'nun ultisi ne ki?
Hayalet olup düşman görüyor.
Ha.
On, onlar da onu onu da onu görüyorlar ama fark
Hayalet.
Hayalet.
şey yapamıyorlar, sıkamıyorlar.
Ray.
Bak böyle oluyor.
Aa!
Kaç bomba.
Sana son altı canı düştü.
Ultisi var.
Salak mısın oğlum sen?
Burada kimse yok.
Kaz-
Ah!
Raze'den başka.
Kazanamıyorum ki zaten.
<laughs> Hayır hayır. Bok ye.
Reis'den başka kimse yok mu?
Yoktu.
Jet var. Canım kalmadı.
Ya keşke biri Sage alsaydı.
Ben
Sakin bir dakika.
ultiye yakalandım.
Benim canım kalmadı ya.
Yukarıdayım.
Adamlar kendi base'inde. Gösterme, ben vurayım onu.
Ay.
Ay Sage var yukarıda.
Beni de aşağıda.
Vur. Git abla korkma.
Canım otuz abla.
Bombanı atsana.
Aa doğru.
Ben de yedi pere olamıyorum.
Spike'ımız düştü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa, <laughs> of ya.
Spike A'da düştü.
Allah'ım ya.
Ben topladığım içindir belki.
Bomba uğruna geberdim. Geliyor Sage.
Hadi abi şuradan iki tane spatula gelsin ya.
Yok artık ama.
Abi operatörle nasıl oynuyorsun ya?
Ay.
Vallahi nazar değdirdi.
Yukarıyı duyamıyorum ki.
Üzgünüm. Ay ne yapıyor tövbe estağfurullah.
Taraf değiştiriliyor.
Operatör kolay ya. Bir tek operatör oynuyor biliyorum bu arada.
Vay.
Ben operatör alsam herhalde hiç kill alamazdım.
Alırsın ya, öyle söyleme. İlk önce bak operatör oynamak için ya da aim'in güzelleşsin diye
Sen al.
Orada orada dur.
gardiyan oyna.
Benim taklara takılacaklar.
Tamam.
Ay kızlar, ben burada tek kaldım.
Şey, vereyim de şuraya.
Beleş alırsın.
Neredesin?
Ya gelirlerse?
Sen sadece ses duyarsan bize haber ver, biz geri gelelim buraya.
Boşa gel.
Yani
Hey.
Tamamdır.
çarpışmamaya çalış.
Saklan ya. Bir kilim var. Biraz oynayayım bari.
Değil mi Zeynep?
Bura. Smoke geldi.
Benim bana bir şey mi
Evet, buradalar.
Bomba geldi.
Ay geliyorum.
dedi?
Çıkayım mı ben buradan? Hani beleşkil? <laughs> Adamlara verdim beleşkili.
Hayır, bomba attı. Trap bire her şey patladı. Ama biri yakalanmış.
Lan sonra bana niye çıkıyorsun falan demeyin.
O Reis'i gördün mü? Reis yakalanmış.
Daha ne yapayım ya? Her şeyim üç ya.
Ayıp.
Vay amına sokacağım ya.
Zeynep ikisini de... Ay!
Ah be.
İkisi de orada.
Kaybettin.
İçerideler.
Aynen ikisi de orada.
Acele etme, raşlama.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Ay gel çabuk ol çabuk ol.
Birim de orada.
Diğeri de oradaydı.
Korkuyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bacım.
elli beş aldım.
O da içeride.
İçeride orada.
Teklersin abi ya.
Aynen gelecek zaten.
Bir geri dönerse spike alıp.
Hı?
Aa, kuruyor. Kız ne ara çıktı o?
Spike yerleştirildi.
Hı.
Play.
Harika bir takım oyunu oldu.
Harika.
Normalde videoda olmasak bunu böyle tutar bırakırdım da.
Nasıl yani?
Nelerin üçtü kanka?
Böyle yani.
Anladım.
Uygulamalı direkt.
Ha.
Gene tutmuş oldum ama.
Ölmeden önce en son benim yüzümü görecekler.
Neyse orayı keserim ben videoda, sıkıntı yok. İşte yayını ondan sevmiyorum. Mesela yayında bunu yapsam adamları trollemiş olacaksın.
Gel sen de gidelim.
Atamıyorsun. Uzunca oluyor.
Neredesin?
Gel.
Ben buradan gittim.
Doğru doğru.
Burada keserim.
Buradayım.
İz- Hani otuz dakikayı kimse izlemez ama sekiz on dakikayı izlersin ya da yirmi dakikayı izlersin yani.
Gerçekten çok güzel. Her gittiğimde olur yani.
Hiç adam almadı ama.
Kaç obanın var abi?
Gel.
Demiştim.
Valla geçen beş yüz yetmiş falan da da bakmadım şimdi.
Burada jet var.
Geliyorlar, geliyorlar. Ah, geliyorlar.
Zeynep kör atıyorum.
Tamam ben de bıraktım.
Çok mal gibi bir yerdeyim şu an, imdat.
Bu kadar çok büyük bir kanal değil ya. Ben fantezi için daha yeni başladım.
Aa, elli beş lira.
Ay.
Ne yapacağım?
<laughs>
Sen de vurabildin mi?
Ay. A gitti. Jet A'da.
Of, doksan reis.
Oha ne güzel lan. Şey.
Ayakta kalan son
Oğlum arkadan da gelmiş. Bu nasıl bir şey ben anlamadım ki.
Aa,
Yukarıda da var. Yukarıda var.
eyvah.
Bak kapının oraya baktım. Mide baktım. Bir de arkamdan gelmiş.
Ölmeyin.
Her taraftan geliyor adamlar.
Onların canını istiyorum, sizin değil.
Hay anasını sikeyim, herkes ucu ucuna ediyor.
Olsun bakalım.
Bak şöyle yapalım mı? Ee, ben B'ye bakabilirim. İstersen sen A'ya kurul.
İyi de A'ya kimse gitmiyor ki.
A- Abi A kurulmasını bilmiyorum. <laughs> Bir B'yi öğrendim ben.
Bir hediye.
Şey için dedim, ben operatörle bakarım.
Öğrenci yok bacım, bir yerden.
Burada bir kişi dursa bir kişi dursun mide baksın.
Burada duralım.
Mide baksın ben bakarım.
Üç kişi niye gittiniz? B'ye gelecekler ya.
Tamam biz de burada kuracağız, sonra yanımıza gelecek.
Geldiler işte, B'deler. Çabuk olun.
Bir şey olmaz, sakin ol.
Sesler beni korkutuyor.
Bacım sen evli değilsin, sakin olsana, aldım hepsini.
Ay doğru bacım, dur.
Ondan sonra.
Zeynep sus.
Dolduruyorum.
Kimse yokmuş başına.
Ultim hazır.
Sakin ol, sakin ol. Alacağım ben onları.
Birim geldi önümde.
Ay,
Helal kız.
Burası.
Ben kaçarak go baba.
Gel gel.
Kutu arkası kutu.
Niye
Hey.
Bilmiyorum, alamazdım ki bak aldım.
Nasıl vurdum ama? Dedim sakin olun siz.
Dolduruyorum.
Atlayacağım.
Son sayı.
İster beş tane ister elli tane.
Bir de bir tek Chamber oynayabiliyorum işte. Hoşuma giden karakterler bunlar.
Ben burayı
Ben yine A'ya gidiyorum. Dört olduk çünkü. Kesin buraya
Ya sen istersen burada dur ama midi tut.
Peri olacak lan bu
Ben buraya bakıyorum.
Milyon.
İşte bu sefer A gidiyorlarmış.
Bence A'dalar ya.
Öyle bir vibe aldım ben de.
Ben şöyle middle'dan dalacak.
A.
Ay gerçekten mi? Gelo.
Hepsi oradaysa döneceğim.
Kızlar.
Evet.
Gel abi gel, benim trapler duruyor zaten.
Tamam dönüyorum.
Ay çıkamadım. Ay ya.
Sakin sakin.
Ay ya.
Ay arkamdaymış.
elli dört. Jet solunda.
Ben niye salak gibi daldım ki hemen ya?
Ya yakın olduğunu söyleseydiniz keşke. Hiçbir şey söylemediniz.
Ben bir tane sağda.
Bak ölen
Evet bu.
Spike yerleştirildi.
ölen direkt info verse nerede olduğunu, yakın, uzak vesaire.
Ay, ne yapacağız? Neyse öbür el kazanabiliriz bence.
Ya.
Abi o bir tane şey gelir ama ya.
Şansını dene ya. Son el zaten.
Necati biri bana on milyon
Çok belliydi.
N T.
Kazanan alır.
Eyvah.
Tamam ben A'yı tutayım.
Gel bacım biz ikimiz A gidelim.
Ben mi bakacağım? Şunu şuraya atayım.
Ben de tepeden bakıyorum.
Bakayım.
Bacım.
Burası gayet uygun.
Bakayım.
Aslı git şu saçını boya Allah aşkına ya.
Siz üçünüz orayı tutun.
Önümüzdeki tonun mavi.
Kim saçını boyayacak ya?
Yoru. Saçı çok çirkin.
Maviye mi boyayacak?
Hayır, mavi kısmını boyasın.
B.
İki tonu mavi.
B'deler.
Koş kız.
Koşuyorum. Yavaş. Bu sefer ölmeyin ama bak.
Deneyeceğim.
Ay oha ya, aşağıya pusmuş.
Play.
Buradan aşağı inince soldaydı. Jet.
Aa!
<laughs>
Eğimimi sikeceğim ya. Yeter artık.
Nerede o?
Play
Çok
Helal
bacım.
iyi. Güzeldi.
kızım.